Başbakan Yardımcısı Yalçın Akdoğan, Kobani eylemleriyle Türkiye'nin Suriye'ye çekilmek istendiğini söyledi. Çözüm süreciyle ilgili de demokratik nokta için örgüt karar aşamasında dedi. Öcalan'ın 6-8 Ekim'de yaşanan olaylarda etkisinin büyük olduğunu, PKK'nın silah bırakma konusunda ayak sürdüğünü savunan Sayın Akdoğan, örgütün burada su kaynattığını görüyoruz ifadesini kullandı.
Ya su kaynattığı falan yok. Örgüt normal örgütlüğünü yapıyor. Örgütlüğünün gereğini yapıyor. Komünist bir terör örgütünün yapması gereken her şeyi tam anlamıyla yapıyor. Silah bırakması PKK için kendi açılarından avanaklık olarak değerlendiriliyor. Yani böyle bir şeyin tahayyülü dahi mümkün değil. Düşünemiyorlar dahi. Çünkü silah bırakmak demek PKK'nın yok olması demek.
Evet.
Ben en başında söyleyeyim, PKK hiçbir şekilde silah bırakmaz, eylemi de durdurmaz. Yani sürekli eyleme ihtiyacı var PKK'nın. Kendi açılarından. Çünkü eylem durduğunda örgüt zayıf görülüyor. Onların kafasına göre, onların mantığına göre. Silah bırakıldığında da tamamen yok oldukları anlamına geliyor. Onların inancına göre. O yüzden silah bırakmaları diye bir konu olmaz. Evet. Tahayyül dahi edilemez bu. Ya böyle bir beklentinin de bir anlamı yok. Hiçbir PKK'lı, eli tutan, sıhhatli PKK'lı silah bırakmaz kardeş.
Evet.
Kendini ölü gibi hisseder adam yani. Öyle bir konu olmaz. Yani bir komünist terör örgütünün silah bırakması demek, ya aklını atmış olması lazım böyle bir şey olması için. İmkansız, yapmaz böyle bir şey. Ve olmadı ve olmayacak da yani. PKK diyor arkadaş diyor, biz burada komünist bir devlet kurmak istiyoruz. Ya Avrupa orada özellik istese bir anlamı yok ki Avrupa'nın. Avrupa hedefine ulaşmış olmuyor. Ne yapsın özellik? Özellik eğer demokratik özellik dedikleri, yani barışçıl bir özellikse hiçbir anlamı yok ki. Ha Türkiye idare ediyor, ha oradaki insanları idare ediyor. Ne fark edecek? Hiçbir fark yok idari yönden. Tamamen Türkiye'den ayrılması, komünist bağımsız devlet olması, ağır silahlarla donanması, müthiş bir askeri güce sahip olması amaçlanıyor. Ve Amerika'nın müttefiki olarak düşünülüyor ki Amerika'yı onlar kısa sürede sollarlar.
Evet.
Yani önce silahlanacaklar, hakikaten devlet olurlar. Sonra da Amerikalılar derler arkadaş buralarda işiniz yok derler. Amerika kaç defa başına geldi bu? Vietnam, Kamboçya, Laos, Kore her yerde aşağılandı.
Küba'da hep de kendini akıllı zannetti. Evet. Her seferinde aşağılandı ve terlikten kovaladılar bunları. Arkalarına baka baka kaçtılar. Bak Afganistan'da da kovaladılar. Arkalarına baka baka kaçtılar Afganistan'dan. Ya kardeşim ne gerek var? Bir kere sen Amerikalısın. Amerikalı demek sevgi insanı demektir. Dindar demektir. Ya dindar ol ve sevgi insanı ol. Ben bombayla hallederim diyor. Bombayla hep ezildin kardeşim, aşağılandın. Bak dünyanın hiçbir yerine gidemiyor Amerikalılar.
Evet.
Amerika'da sıkıştı kaldılar. Dolayısıyla ticaret de yapamıyorlar, hiçbir şey yapamıyorlar. Fakirleşti ve çöküyorlar. Demek ki kabadayılıkla olmuyor bu işler. Aklınızı başınıza alın. Ya diyor, ne var diyor, bak PKK silah bırakacak, havaya güller saçacaklar, demokratik seçim olacak, özel çocuklar Türkiye'nin emrinde olacaklar. Özel bağımsız cumhuriyet bir şey yok ya bunda diyor. Ya kardeşim onun için Avrupa gecesini gündüzüne katıp destekler mi? Zoruna ne oldu ya? Çünkü onlar için fark eden hiçbir şey olmuyor. Ha Muhtar Mehmet Efendi, ha olmuş. Arada bir şey yok ki. Onların hiçbir şekilde işine yaramaz böyle bir şey. Ancak Kuzey Kore gibi bir devlet olursa işine yarar. O zaman da iş işten geçmiş olacak. Yoksa Avrupa onların delireceğini, psikopatlık yapacağını çok iyi biliyor. Ama Türkiye nefreti var. Onu üstlerine atamıyorlar. Bu Türkiye nefretini de bağnazlar verdi. Mesela Tayyip Hoca'ya da şimdi kafayı taktılar.